Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve nebiyyuhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme nahşurul muttaqine ile'r-rahmani vefda ve nasuqul mucrimine ila cehenneme virda. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Bu dünyanın damatlığı da gelinliği de üç gün bile sürmez. Bu dünyanın saltanatı da şöhreti de üç gün sürmez. Dünya ordularının komutanı bile olsan sayılı nefesler hızla tükenir. Cemaat halinde yaşasan da bir gün tek tek ölürüz, tek tek kabre gireriz, kabirden tek tek kalkarız ve bir ömrün hesabını vermek üzere arşın sahibinin huzuruna tek tek sevk ediliriz. Hazreti Allah Celle Celaluhu bir hadisi kutsi'de şöyle ferman eder, kullarına şöyle seslenir ve der ki: Yebne Adem, ey Adem'in çocukları, ey Havva'nın çocukları, ey peygamber çocukları, ey siz, İnne şeytane lekum aduvvun mubin fettehidûhu aduvva. Babanızı cennetten çıkartan şeytan, kıyamete kadar Adem'in çocuklarına tuzaklar kurmak için yemin eden şeytan, babanıza ve babanızın neslinden gelenlere düşman olan şeytan, sizin de apaçık düşmanınızdır. فَاتَّخِذُوهُ عَدُوًّا. Siz de şeytanı düşman kabul edin. Sakın onun kalbinize fısıldadığı sözleri dinlemeyin.
فَاعْمَلُوا لِلْيَوْمِ الَّذ۪ي تُحْشَرُونَ ف۪يهِ اِلَى اللّٰهِ تَعَالَى فَوْجًا فَوْجًا. Fevç fevç, grup grup, cemaat cemaat bir gün Allah'ın huzuruna sevk edileceğiniz gün gelip çatmadan bugün heybenizi amellerle doldurun. Boş şeyler peşinde koşmayın. Sayılı günler bitecek, Rahman'ın huzuruna gideceksiniz. O halde o gün için heybenizi doldurun. İzine giden bir adamın hazırlık yaptığı gibi siz de Allah'ın huzuruna gideceğiniz o çetin gün için bugünden hazırlık. وَتَقِفُونَ بَيْنَ يَدَيِ اللّٰهِ صَفًّا صَفًّا. Bir gün camide saf saf dizildiğiniz gibi, askerler de manga manga dizildikleri gibi sizler de Allah'ın huzurunda saf saf dizileceksiniz, hem de çırılçıplak olarak. Hazır olun. وَتَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ حَرْفًا حَرْفًا. Harf harf, satır satır sizin North'ta işlediğiniz, Neuss'ta işlediğiniz, Almanya'da ya da Türkiye'de işlediğiniz her eylem size bir gün okunacak. Tek tek dinleyeceksiniz. Satır satır sizin attığınız her adımlar, yaptığınız her eylem, söylediğiniz her söz, baktığınız her nokta harf harf bir gün sizin karşınıza dikilecek. وَتُسْأَلُونَ عَمَّا تَعْمَلُونَ سِرًّا وَجَهْرًا. Kimse görmesin diye gece karanlıkta işledikleriniz ya da ulu orta alenen işlediğiniz her türlü eylem ve söylem bir gün size hesap olarak sorulacak. Gecenin karanlığında internet çukuruna düştüğünüz o anlar bir gün karşınıza çıkartılacak. Kimse görmesin, bu şehirde, bu şitatta beni kimse tanımıyor diye çevre sokaklarda işlediğiniz günahlar var ya, bir gün huzurunuza dökülecek, ondan hesap vereceksiniz. Dünyevi eylemlerinizden uhrevi bir hesaba Allah sizi çekecek. Vel mucrimun, mücrimler olacak ama muttakiler olacak. Summa yusaqul muttakun ilel cinani veften vefta. Muttakiler, Allah'a karşı saygılı olanlar, harama dalmayanlar, namazını kılanlar, ibadetle meşgul olanlar, dünyada misafir olduğunu asla unutmayanlar, Allah'ın mülkünde Allah'a kafa tutmayanlar, saygılı olanlar, elçiler gibi, devlet konukları gibi, o gün kırmızı halılar döşenmiş gibi cennete doğru sürülecekler, konuklar gibi ağırlanacaklar.
Vel mücrimun, suçlulara gelince, Allah'ın azametine secde etmeyenlere gelince, günaha dalıp gidenlere gelince, eğer tevbe etmeden ölürlerse, ila cehenneme virden virda. Onlar da susuz olarak cehennemin ateşine, çukuruna yuvarlanıp gidecekler. Kefâkum minallah, kefâkum minallahi va'den ve va'ida. Şu söylenen sözler, Allah'ın şu söylediği sözler, ey Ademoğlu diye başlayıp bu söylediği sözler vaaz ve nasihat olarak size kafi gelmez mi? Allah'ın ey Adem oğulları diye başladığı ve size müjde ve korkutma dolu söylediği bu sözler en güzel vaaz, en güzel nasihat, en güzel hutbe olarak size yetmez mi? Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.